Herkese merhaba. Benim adım Levent. Arkadaşlar, kardeşler, bundan sonra videolara ağırlık vereceğim. Yani zaten bu da ilk videom gibi bir şey. Allah'ın izniyle yeni videolara, devamlı video atmaya gayret göstereceğim. Sürekli video atacağım yani. Elimden geldiği sürece. Bu görüntüler, bu videolar eski kesitler. Yani daha önce çalıştığım firmada çektiğim kısa kısa videolar. Şimdiki yeni şirketimde, yeni girdiğim şirkette devamlı paylaşacağım videolar anlık olacak. Video üzerinde sürekli hem konuşup hem görsel devamlı aktif olacağım. Allah izin verirse. Yeni bir kamera aldım. Bu kamerayla birlikte devamlı videoyu paylaşacağım. Zaman geçtikçe daha fazla ekipmanlar alacağım tabii ki. Bunlar dediğim gibi eski videolar. Yeni şirketim şimdilik Hüner Lojistik. Bu firmada yurt içi, yurt dışı düşünüyorum. Ağırlık zaten yurt dışı amaç. Onun dışında bu serüven yeni başladı. Hatta yeni tırlar gelecekmiş. Daha aktif olarak işe başlamadık. Tabii ki muhtemelen yeni tır vermezler bize sanırım. Vermesinler. Biz de alışkınız zaten. Gördüğünüz gibi. Eski kullandığım arabalar daha önce Iveco 460 2014 model. 1842, 1848 bunları daha önce kullanmışlığım var. Bu mesleğe başlayalı 2002'de başladım, yani 3 yıl falan oldu. Bu saatten sonra da artık bu devrem böyle devam eder. Ben kendimi geniş bir şekilde, güzel bir şekilde tanıtmayı düşünüyorum. Tanıtacağım. İnşallah videolarım izlenir. Bunlar da bir güzel bana, kızlarıma anı kalır. Bana anı kalır. Tabii ki her zaman anı olarak diyorlar ama tabii ki bu işin kazancı olur ileride belki takipçin olursa. Yani takipçin olur, para kazanırsın. Belli olmaz. Kazanmazsan da tabii ki stokta videoların bir hard disk, yani benim için YouTube. YouTube'da bir hard disk olarak kullanabilirsin yani. Bu böyle de bakabilirsin. Her zaman bir kazancı var yani. Tabii ki beni YouTube'da eşim takip edecek, çocuklarım takip edecek, akrabalarım, arkadaşlarım, dostlarım takip edecek.
Birazcık da tır işi, gurbet işi. Tırda her zaman teksin, yalnızsın. Yalnız olduğun için bunlar insana belki bir meşgale olacak. Tabii ki işin zorluğu çok. Stresi çok. Yorgunluğu çok. Boş kaldığın zamanlar illaki olacak. Boş kaldığın zamanlarda videoları çekersin, editlersin. Sonra bakarsın. İnsan tabii ki izlendikçe, yorum veya ne bileyim bir haber aldıkça gerçekten arkasındaki insanların oluşu bir güven getireceğini düşünüyorum. Tırda yalnız kaldıkça, tek oldukça gerçekten bana göre zor olur diye düşünüyorum. Ki öyle yani çalıştığım zamanlarda yalnız hissediyorsun kendini. Yani bu meşgaleler olduğu sürece çalışma azmin, gayretin gerçekten güzel olur. İnsan böyle şeyleri arar. Ne yapalım? Bizim seçtiğimiz meslek bu. Okumazsan bu mesleği mahkum kalırsın. Küçükken belki güzel mesleklere yönelirdik ama tabii ki benim mesleğim pastacılık. Ona da devam etmedik. Hayat gerçekten zor, yaşantı zor. Herkes kaderinde neyse onu yaşamaya çalışıyor ama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.